Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 Mobile oynayacağız. Bu arada klasman oynayacağım çünkü benim görevim var, yükselme klasman değil. Eğer yükselirsem 3. seviyeye bana 10 MyClub parası verecek ve oradan Juventus ikonu açacağım. Çünkü PES 2022'ye gittiğimde eğer hesabımı bağlarsam bu ikonlar bana geri geleceği için ikon açıyorum. Şöyle bir... Aga Neymar aşağı bakıyor, hiç iyi olmadı. Havertz'ı koyacağım oraya. Abi Neymar hep aşağı bakıyorsun. Reis ya aşağı niye bakıyorsun? Yanlış şey bastım. Havertz gel. Bakın arkadaşlar, benim takım böyle. Bakalım rakibin takımı nasıl? Oo güzel. 99 Arnold, De Ligt, Kimi, De Bruyne. Güzel güzel. Ama kalecisi güzel değil bence. Bana bir ara Navas'ın mor kartı çıktı. Hiç beğenmedim. Bak arada adam var ya, sadece yukarı ya da yukarı çapraz baktığında iyi oynuyor. Çünkü ben bunu denedim. Gördüm de yani. Adam ya sağa baktı mı kendi kalesine bile atmışlığı oluyor. Bu arada dakika şuradan sesi kısayım. Az bir şeycik sesi açık olacak çünkü spiker yükledim ben. Aa sesi gelmiyor. Doğru ya, ben onu silmiştim. Neyse o zaman sesi kapat, çok şey oluyor. Hocam öldüm hocam hocam ölelim mi ya? Daha dakika kaç? Çok kasıyor şu an oyunum ama. Ver oğlum sarı kartı ya. Şuna bak. Bak ayağıma vurmuş. Ha suratına tutuyor ayağıma. Ayağıma vuruyor, suratına tutuyor. Bak bu PES'i seviyorum. Ben buradan gol atarım lan. Kim vuruyor? Lampard. Sen vur oğlum Iniesta'ya. Ben vurdurtmuyorum hiçbir zaman. Hadi birazcık sağ tarafa falso alsın. Falso ne kelime? Falso'nun babası ne oluyor canım? Hiç falso almıyor abi. İnşallah kazanırım. Çok kasıyor ama inşallah sıkıntı olmaz. Bak klasmanda bile böyle şey oluyor. Bu oluyor. Çünkü klasmanda da bot oynuyor çünkü genellikle. Ben bazenleri benden güçlü rakipleri yeniyorum arada bir ama bu sefer net yeneceğim. Bayağı kasıyor. Videoda inşallah kasıyor gözükmez. Kameram bile kasıyor. Hocam hiçbir şey yok. Verme lütfen, verme verme verme. Oh vermedi be, vermedi be. Juan Kimi. Onun ortası De Bruyne'e doğru ama orada Havertz var.
Çok kasıyor. Artık yapacak bir şey yok. Keşke bota karşı gireydim. Başka bir görev yapaydım. İnşallah kazanırım. Ki klasman atlayacağım büyük ihtimal. Üçüncü klasmana geçeceğim. Ben fazla klasman oynamıyorum. Yani ikinci klasmana kadar geldim. Bu klasman, yani bu ikinci klasmanda da bayağı şey oldu derken. Sen nasıl bir kalecisin Donnarumma? Ben Donnarumma'yı çok seviyorum. Donnarumma bir de bana ya Alisson ya Ederson çıksın abi. Ya da efsane olarak Casillas, Petr Cech, Oliver Kahn'ı isterim. Her zaman gibi. Şu şey hormonlu kart olarak PES Türkiye diyor. Ederson, Alisson'u çok isterim. Çünkü ya kötü olsalar bile bana yedek kaleci lazım. Bu arada Mbappe öldü. Aha bunun sarısı vardı. Sarısı vardı bunun. Bunun sarısı vardı, kırmızı kart. Hocam işte bu. Joan Kimi öldün oğlum sen öldün. Şuna bak. Bak. Şöyle yapıyor. Abi keşke. Aa burada uzakmış ya. Falso buradan gol girerse ne güzel olur be. Bir an Flash oynadı, çok korktum. File oynayınca Navas'ın eli değdi. Oradan da top gitti, ileri gitti. Navas'ın eline değdi. Bana böyle çok güzel bir diziliş lazım. Eski dizilişim olsa çok iyiydi ya. 3 defans, 3 orta saha, bir tane sol kanat, bir tane sağ kanat, iki tane de santrafor. Öyle olsa var ya santraforlara koy abicim Elber'le Van Basten'i. Yani. Bana var ya şu Maldini çıktı, çok sevinmiştim eskiden. İlk çıktığı zaman. Çünkü şey oldu bildiğin. Son 25.000 GP'ydim. En sevdiğim teknik direktör gelmişti ama dedim bunu alayım. Belki Maldini çıkar dedim. Ve bildiğini açtım. Efsane yandı dedim. İnşallah Maldini ya da Petr Cech çıkar dedim. Maldini çıktı. Çok sevindim. Ve Cristiano Ronaldo atıyordu ilk golü. Navas. GG bro. GG. Navas GG ya. 33 dakika 30. dakikada atmışız. Tamam. Bak Aksan Ronaldo aktı. Aa Havertz'mış. Havertz. Çekti topu. Vurdu plase olmadı be. Yeneceğim arkadaşlar bu maçı.
Al oğlum. Al oğlum onu.
Biraz iyi olmuş ha. Dün değil, önceki gün konuştum.
Arkadaşlar bu arada cidden ses için kusura bakmayın çünkü anneannemlerdeyim. O yüzden ses geliyor. Bu arada ilk yarı 1-0 bitti.
In lambayê ma pür vîr ya. Avın in lambayê ki pür vîr. Ya valla.
Aa, yemek hazır. Neyse, zaten bu maç biter. Videoyu da yollarım sonra. Bu videodan sonra PLS videosu da gelecek arkadaşlar. Pusuda olun. Ya bugün ben sabah bir video attım. Sonra bir video daha attım. Şimdi bir video daha attım. Sonra bir iki video daha atacağım. Bayağı iyi yani. Son zamanlarda okul açılana kadar bayağı bol bol video çekeceğim. Gol. Navas'a o kadar dedim, çok kötü dedim. Adamın tuttuğu şeye bak. Ha, şu an kötü oldum ben. Çok kötü oldum. Al oğlum. Ronaldo olur abi. Alexander mı Ronaldo mu? Çok kasıyor. Kasıyor. Mesut Can Tomay Vine. İzleyenler bilir. Abi yediğim gole bak. Diyorlar ki abi illa bana nükleer bombayı sok diyor. Gel oğlum nükleer bomba. Nükleer bomba 1. Nükleer bomba 2. Ve nükleer bomba 3. Hadi bakayım reis. Ben nükleer bombamı soktum. Bir sinek var ama. Anlamadım. Bana nükleer bombamı sokturtmayın. Nükleer bombamı sokarsa... <gasps> Hocam! Hocam ayağıma kaydı hocam. Tamam ayağıma kayarlar vermezler, biz de gol atarız reis. Abi aynı Van Basten. Hacı yanlış anlamadı, oradan kaçırmak zor bir şey baş. Abi vallahi mal. İkinci nükleer bombam mal çıktı. Abi Van Basten ne yapıyorsun? Ağlamamak elde değil.
Aldım onu. İkinci nükleer bombaya mal dedim, adam ne yaptı? Bak oradan geçsem var ya. Kastığı için oynayamıyorum ya. Çok kasıyor. Normalde böyle değil. Video gelince bir de offline olsa yine de neyse. Ya şu an çevirirken bile kameram kasıyor yani. Abi beşlik. Abi ne oluyor, ne oluyor? Geç ya. Çok sinirim bozuldu. Vallahi artık. Bir de şey büyük ihtimal yani bunda direkt buluyor. Botlarda böyle direkt bulur ya maçı. Bunda da öyle oluyor. Acaba bot mu yani? Yenilirsem ağlarım abi bota yani. Ama inşallah videoda kasıyor gözükmez. Kasarsa valla videoyu sileceğim artık. Yapacak bir şey olmaz. Şu an görseniz var ya 2 FPS. Gol be. Havertz. Havertz. I love you Havertz.
Halledisi Emre'yi seslendi değil mi? Emre. Acaba banyoda?
Sibolang FC nedir be? Marquinhos, Pogba.
Dışarı böyle.
Marquinhos bence fazla iyi değil.
Abi ya banyoda da kulaklık kulağında duymuyor.
Pogba daha iyi. Tamam abi. Son atak.
Ancu çok dedim o için diye acıkmış. Bugün hep iniyor diye aşağıya diye acıkmışım.
Aşağı versin lütfen. Ver şuraya. Ver işte ya. İndir Ruben Dias, indirsene.
Ne yapıyor?
Vallahi açmadım odayı. Tıkladım. Yemek hazırladım, tamamdır.
Ha. Telefonla konuşuyor Ben kapalı.
Ve maç 2-2 bitti arkadaşlar.
Bilgisayarın sesi şey
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hı.
Seviyorum. Görüşürüz.
Ömer.